Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mücahit Güleç. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzun başlığından da anladığınız gibi bin abone e, kısa bir sürede nasıl yapılır? E, hatta e, şöyle diyeyim ben size, bir ay gibi bir süre veriyorum. Yani benim bu taktiğim ile bir ay gibi bir sürede, belki de bir ayın altında e, bin aboneyi rahat bir şekilde toplayabilirsiniz. Bakın bin abone diyorum. Hani daha fazlası için bu taktiği ben size tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Bu taktik ile bir ay gibi bir sürenin içerisinde bin aboneye kavuşacaksınız. Önce size birkaç taktik vermek istiyorum. Mesela şimdi YouTube'unuzu açtınız, abone sayınız yok gibi bir şey. İlk abone belki anneniz babanız. Yani bunu unutmayın. Yani zaten bu YouTube'a giren arkadaşlarımızı böyle baktığımızda e, yaşları belli bir standartta. E, doğal olarak da okul yaşlarındalar. Mesela benim size ilk taktiğim, ilk akrabalarınızdan başlayın abone toplamaya. Mesela e, evden çıktınız. Nedir? Amcanız, teyzeniz, halanız. Bunlardan başlayın. Dayınız. Yani gidin bunları kendinize abone yapın. Deyin ki işte ben YouTube sayfası açtım vesaire vesaire. Ya bugün baktığınızda zaten herkesin elinde akıllı telefon var. Akıllı telefon ne demek? Hepsinin içinde YouTube var demek zaten. Yani istemsiz bir şekilde zaten YouTube otomatik olarak akıllı telefonlarda kullanılıyor. Yani önce e, burayı bir hop soru işaretini bir çözelim. Kafayı çalıştıralım. Ampulü yakalım arkadaşlar. Hemen bir sülaleden başlıyoruz. E, e, kimsenin de yani sanmıyorum öyle kimsesi olmaz diye vesaire. Bu YouTube'a girenlerin zaten e, aktif bir şekilde e, takılması gerekiyor. Hani pasif bir insanın burada bir işi yok zaten arkadaşlar. İlk yani bunu unutmayın. Sülalenizden başlayın arkadaşlar. Sonra ikinci taktiğim size, zaten illaki bir okuldasınız. E, yani bugün bir sınıf mevcudunu siz hesaplayın. E, yan sınıfları da hesaplayın. Arkadaşlar utanmayacaksınız. Yani zaten utanılacak bir şey yapmadığınız için utanmayacaksınız diyorum. Hani yoksa e, farklı yere çekilmesin bu muhabbet. Şimdi YouTube'da bir sistem oluşturmuşsunuz, kendinize kanal oluşturmuşsunuz, güzel videolar yayınlayacaksınız. O yüzden sınıfınızdan başlayın. Mevcudunun da sınıfın mevcudundan hesaplayın. Yan sınıflara gidin. Yani okulda arkadaşlarınızın yanına gidin. Tanıyın veya tanımayın. Söyleyin yani benim kanalım var, abone olur musun? Bunlar kalıcı sağlam abonelerdir ve merak ederler, videonuzu izlerler. Buradaki muhabbet zaten aboneye video izletmek. Yoksa hiçbir anlamı yok. Yani kişi size abone olmuş, hiçbir videonuzu tıklamıyor. Anlamı yok. Sadece bin abone kuralını uygularsınız.
Size bin abone kuralından sonra gereken aktif izleyici kitlesi. Bunlar kaç, yani bulunmaz Hint kumaşı arkadaşlar, öyle düşünün. Yani okulunuzda da e, takılın. Ondan sonra e, ne demiştik? Aileden başladık. Sülaleye geçtik. Sonra okul çevresine. E, çalışanlar da iş yeri çevresinden yapar. Ve son olarak hani buralardan topladınız, toplayamadınız, eksiğiniz var, vesaireniz var. Benim size son olarak önerdiğim bir taktik bu. Ee, onu da hani burada fazla anlatmayacağım. Direkt bilgisayar başından göstereceğim size. Uygulamalı bir şekilde göstereceğim. O zaman ne yapalım? Gidelim mi bilgisayar başına? Hadi bakalım, çekiyorum. Arkadaşlar merhaba. Demin anlattığım sistemi sizlere uygulamalı olarak göstermek ve anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ilk yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Aklınızda çok iyi tutun. Sıfırdan bir Facebook sayfası kurmak. Ee, ne işimize yarayacak derseniz çok işimize yarayacak. Sıfırdan bir Facebook kurup YouTube ile uğraşan arkadaşlarınızı buraya toplayın. Mesela e, ben bir tane oluşturdum YouTube'a başlarken. Şu an gördüğünüz gibi bin dört yüz altmış altı arkadaş edinmişim. Ee, hani buradaki sistemi şöyle anlatayım ben size çok uzatmadan. Ee, şimdi mesela bin abone ve dört bin saat bir ayda nasıl yapılır diye benim bir videom var. Ee, bunu da izleyebilirsiniz. Ben bu e, linki de bu videonun açıklama kısmına bırakırım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi bu paylaş denilen yer var. Buraya tıklayalım. Kopyalayalım. Gelelim Facebook sayfamıza. Ne düşünüyorsunuz yazan yere linkimizi yapıştıralım. Paylaşı tıkladığımızda bakın ince nokta nerede? Yani çok basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paylaştım. YouTube bin abone ve dört bin saat bir ayda nasıl yapılır? Şimdi bin dört yüz altmış altı arkadaşım mevcut arkadaşlar burada. Ee, şimdi bu arkadaşlarımız sayfalarının düşecek gezinti yaparken. Tabi bu video bunların ilgisini çeker çekmez. Onu tam olarak bilemiyoruz. Şimdi tıkladıkları anda güzel bir sistem direkt YouTube'a aktarıyor. Yani YouTube'a aktarması demek ne demek? Bir kişinin görüntülenme tıklaması demek. Şimdi bir kişi görüntüle, görüntüyü tıklıyor. E, beğenirse like atıyor. Abone olabiliyor. Yani çok basit bir sistem, güzel bir sistem. Hani Facebook aslında YouTube YouTuber'lar için, YouTube ile uğraşanlar için bulunmaz bir Hint kumaşı. Yani çok önemli bir detay aslında. Yani bunu bir aklınızda tutun arkadaşlar. Ee, mesela şimdi bu benim M C T D L K diye YouTube sayfam. Ee, hani şimdi bir tane Facebook sayfamız olacak. Yani sosyal e, medya hesaplarını çok iyi kullanmamız gerekiyor.
Facebook'ta arkadaşlarınızı yükseltebilirsiniz. Hani burada bir dipnot da vermek istiyorum. Instagram da çok önemli. Ee, insanlar zaten şu an Instagram'a kaymış durumda. Şimdi Instagram'ın şöyle bir e, sıkıntısı var. on bin takipçiniz olmadan e, YouTube linkinizi paylaşamıyorsunuz. E, mesela şimdi Instagram'da on bin takipçi yaptıktan sonra hikaye story kısmına e, şu kopyaladım demin. Kopyaladığım linki story kısmına yapıştırdığınızda arkadaşlarınız o story'yi tıkladığında e, YouTube'a aktarıyor. Ama e, gördüğünüz gibi yani biz YouTube'da on bin aboneyi toplayamıyoruz. Hani Instagram'da nasıl toplayalım? Bir de o sıkıntı. Ama Facebook'ta öyle bir sıkıntı yok. Yani bir takipçiniz bile olsa e, linki rahat bir şekilde paylaşıp YouTube'a arkadaşlarınızı çekebiliyorsunuz. Şimdi e, Facebook'un böyle bir güzelliği var. Artı bir de arkadaşlar Facebook araya YouTube abone kasma yazın. Şurada sol alt köşede şöyle çekeyim ben. Yani görün. Gruplar dediğimiz yeri tıkladığımızda bakın YouTube abone kasma ve yardımlaşma. YouTube abone kasma ve yardımlaşma. Yardımlaşma platformu, yardımlaşma vesaire. Bakın aşağıya doğru ineyim ben. Gördüğünüz gibi diziliyor. Yani gruba katıl. Dünya kadar var. Yani bir düzine var arkadaşlar. Yani bin aboneyi buradan çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Misal bir tanesine girelim. Bakalım muhabbet nedir burada? Muhabbet ehline bir dahil olalım. Şimdi arkadaşlar ne düşünüyorsun Mücahit yazmış. Hemen şuraya linkimizi yapıştıralım ve paylaşalım. Bu link burada ilgi çeker mi? Çeker. Neden? yüz yirmi bin üyesi varmış arkadaşlar. YouTube'la uğraşıyorsunuz. Linkinizin tıklanmasını istiyorsunuz. Dikkat çeken bir link. Bence buradan iyi başka bir yere atılmaz. Tabi burayla da nereye kadar gidilir? Hani e, bir atasözümüz var ya, taşıma su ile değirmen dönmez. Hani burada bin abone yaptıktan sonra hani buralarda fazla takılamazsınız. Yani buradan bin aboneyi rahat bir şekilde alabilirsiniz. Ama böyle e, büyümek istiyorsanız, bir YouTuber olmak istiyorsanız, aylık kazançlarınızın on milyar, elli milyar, yüz milyarlara, yüz milyarlara söyleyemedim bile çıkmasını istiyorsanız, ha bu sayfalarda fazla takılmanıza gerek yok. Herkes tıklamaz. Yani yüz yirmi bin üyenin yüz yirmi bine tıklasa zaten köşe olursunuz ama tıklamazlar. Şimdi burada böyle paylaşıp deminki örnek verdiğim gibi hani birisi belki böyle bir e, Link arıyordur. Tıklayıp hani taktiğinizi öğrenmek ister. Buradan tıklayabilir. Hani dediğim gibi YouTube abone kasma yazdığınızda böyle gruplar çok var. Hani insanlar yazıyor buraya e, karşılıklı. Mesela iki yüz elli kişi kaldı. Bine linkler özelden veya altta böyle değişik yazılar yazmışlar. Siz de buraları kullanabilirsiniz. Ama işte bin abone için kullanın. Yani o da yapabilirsiniz. Veya en basit örneği kendiniz böyle bir sayfa açın. Nedir? YouTube e, sağlam abone destek grubu. Bunu da ben kurdum. yüz kırk sekiz üyesi var. Hani ben burada fazla gizli bir grup e, eleyerek alıyorum. Destek amaçlı alıyorum. Mesela buraya linklerimizi atıp e, karşılıklı birbirimize destek de verebiliriz arkadaşlar. Birbirimizin videolarını izleyebiliriz. E, güzel bir yorumlar bırakabiliriz. Yani güzel bir sistem arkadaşlar. Ee, hani buraların güzel yanı mesela telifsiz müzikler hareketli bir diye e, bir e, video hazırlamışım. Mesela bunu ilk Facebook'ta paylaşırım ben. E, Twitter kullanırım. Twitter'da paylaşırım. Instagram kullanıyorum. Instagram'da fazla paylaşamıyorum. Instagram'da on bin abonem yok. on bin takipçim yok. Instagram'dan da beni takip edin. Sayılarımız yükselsin. Aslında ilk başlarken buralarda e, karşılıklı bir destek almamız gerekiyor. Yani hepimizin birbirine destek vermesi gerekiyor. Ondan sonra da kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Kendinizi bol bol geliştirmeye bakın. Hani bu Facebook'tan, Instagram'dan da bir yere kadar gider. Ama güzel videolar, güzel içerikler hazırlarsanız bence bunların hiçbirisine gerek kalmıyor. Bu ilk bir çekirdeğin oluşumu olarak düşünün. Gelişmeniz için bir yöntem. Ondan sonra kendinizi çok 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 geliştirmeniz gerekiyor. Hani tabii kalkıp da üç dört tane Facebook açmanıza gerek yok. Yani videolarınızın içeriğinin güzel olduğu zaman zaten etkileşim alınır videolarınızdan. Ona göre de abone sayınız artar vesaire, artar da artar arkadaşlar. Ee, diğer türlü reklam verebilirsiniz kanalınızla ilgili. Ee, YouTube'un reklamlarını biliyorsunuz zaten, aktif olduğunuzda e, para kazanmanız videolarınızda reklam çıkıyor. E, videolarınızın bir tanesini tanıtım yaparsınız YouTube'da tıklayıp hani reklam verme muhabbeti var. Oraya tıklarsınız. Kan, e, videonuz e, birinin videosu izlenirken araya düşer reklam olarak, oradan tanıtabilirsiniz kendinizi arkadaşlar. Hani aslında gayet basit. Bin, bin abone buralardan çok rahat kasılır. Ama benim demek istediğim, bunu aklınızdan çıkarmayın. Ee, burada bin abone kastıktan sonra fazla takılmayın. Videolarınızı kaliteli bir şekilde düzenleyin.
Sistemli bir şekilde yapın. İnsanlar sizden ne istiyor veya arkadaşlarınız nelerden hoşlanıyor? Hangi videolar daha çok tıklanıyor? Hangi videolar milyonluk olmuş? Eğlence videosu mu? E, duygusal mı? Action mı? Aksiyon mu? Vesaire artık neyse, cezalı oyunlar mı? Hepsini artık oradan kendiniz de çözümleyebilirsiniz. Videolarınızdan bile çözümleyebilirsiniz. Mesela ben iki tane Vine çekip attım. Gördüğünüz gibi tıklanmaları burada bir haftada. Hani cezalı ve ödüllü oyun çektik iki tane. Gördüğünüz gibi hani birer haftada tıklanma sayıları burada. Ya demek ki Vine'lar tutmuyor. İnsanlar cezalı oyunlar seviyor. E, cezalı oyunlara odaklanacağız o zaman. Hani kendiniz de böyle analizinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani güzel bir analiz yaparsanız çok güzel bir verim alabilirsiniz. O videoların devamı için lütfen abone olalım. Lütfen like atalım. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, kafanıza herhangi bir soru işareti takıldıysa yorumlara belirtiniz. Yorumlara güzel bir şekilde yazınız. Ben de güzel bir şekilde cevap vereyim. Birbirimize destek olalım, büyüyelim. Yeni yeni YouTuber'lar olarak piyasada biz de söz sahibi olalım. O zaman ne yapıyoruz? Like ve abone olmayı unutmuyoruz. Videolarımıza like atıyoruz. Abone oluyoruz. Birbirimizi destekliyoruz. Yorum yapıyoruz. Kafanıza takılan bir şey varsa bana yazınız. Ben yardımcı olurum arkadaşlar. Yorumlardan ulaşabilirsiniz bana. O zaman fazla uzatmıyorum sözü. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.